Selamun aleyküm arkadaşlar. Günaydın olsun. Mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün mantar çorbası yapacağım. Şöyle arkadaşlar, bir dolu tepeleme kaşık tereyağı. Onu tencerenin içerisine aldım. beş adet yemek kaşığı un, üç adet ufak boy havuç, yarım kilo mantar. Kabuklarını soydum. Bakın bembeyaz. Onları doğradım. Şimdi şimdi doğrayacağım. Önce yağın altını yakın. Mantarları şöyle yaparak küçük küçük bir mercimek büyüklüğünde hepsini bunun kokusu çıkana kadar kavuralım. Sonra da havuçları rendeleyip e, unla beraber kavuracağım. Havucun rengi daha güzel çorbaya çıksın. Havuçlu mantar çorbası çok değişik bir tadı oluyor arkadaşlar. Umarım sizler de denersiniz. Un kavruldu. Şöyle havuçlarını da kavurayım. Tuz ve karabiber. Burada da yirmi gram krema. Unla beraber az daha havuç kavrulsun. Unu güzelce kokusu çıktı. Havucunla kavurmamın sebebi de havucun rengi daha güzel olsun. Mantardan şöyle az bir sot soteleyeyim. Sonra suyunu ilave yapacağım.
Şimdi arkadaşlar kaynara çıkana kadar karıştıracağım. Kaynara çıktıktan sonra mantarlar piştikten sonra da kremayı ilave yapacağım. Kremayla da bir beş dakika pişireceğim. Çorba kaynara çıktı. Şimdi kremasını da içerisine alıyorum. Çünkü mantarları pişmiş. beş dakikada kremayla kaynasın, tamam. Üzerine dereotu servise hazır. Çorba tamam. Şöyle dereotu da içerisine aldım. Altını kapattım. Ocağın altını. Tencereyi. Çorbam tamam arkadaşlar. Tadına baktım. O kadar lezzetli olmuş ki sizlere de tavsiye ederim yapmanızı. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı canı yürekten bekliyorum. Hoşça kalın.